Çok az malzemeyle son derece pratik, çocuklarınızın kahvaltı tabaklarını süsleyecek bir balık hazırlayacağız. Bunun için çok az malzemeye ihtiyacımız var. Hemen hepimizin dolaplarında mevcut olan malzemeler. Dereotu kullanacağız, domates kullanacağız, salatalık kullanacağız, siyah ve yeşil üzüm, zeytin kullanacağız, zeytin ezmesi kullanacağız, krem peynir kullanacağız. Şimdi öncelikle bir dilim ekmeğimin kabuk kısımlarını, yani sert kısımlarını ekmeğimden şöyle bir çıkarıyorum. Öncelikle bunu kare dilim haline getiriyorum. Sonra şuradan iki tane üçgene ihtiyacım var. Bıçakla kesiyorum. Bir diğer üçgeni yine buradan sert kısmı alıyorum. Şuradan çıkarmam yeterli olacaktır. Bu kısım kuyruğu için. Orantılamak için buradaki kabuk kısımları, yani sert kısımlarını ekmeği yine alıyorum. Buradan bir üçgene daha ihtiyacım var. Bunu da şöyle alabilirim. Şimdi bunları birleştirme zamanı. Şu şekilde ekmeğimi yerleştireceğim. Burada kuyruk kısmını yerleştireceğim. Şurada birazcık şöyle yapıp aslında buraya domatesden de dudak yapabilirim. Bence domatesden yapalım. Salatalıklarımı şu şekilde kabuklarını soymadan olabildiğince ince yuvarlak dilimler keseceğim. Tahmin ediyorum bu yeterli gelecek. Bunları da ikiye böleceğim. Yerleştirmeye başlayalım. Bence yeterli gelecek. Pardon, yerleştirmiyoruz. Önce krem peynirini sürüyoruz. Bu şekilde bıçak yardımıyla yayacağım. Aynı şeyi buraya da yapıyorum. Keşke tersini çevirmeseydik. <laughs> Bazen olabiliyor böyle kazalar.
Hemencecik hokus pokus bir temizleme operasyonu, peçeteyle de üstündekileri alırız kalan kısmı. Şöyle birleştiriyorum. Şöyle yapsam daha sağlıklı olacak sanki. Aynı şeyi kuyruk kısmına da yapıyorum. Siz bu pulları istediğiniz her şeyle hazırlayabilirsiniz. Biz yeşil yeşil bir tabak olsun istedik. Denizaltını anımsatacağı için birazcık da yosun koyalım dereotlarından. Şöyle gelişigüzel serpiştiriyorum. Domatesden dudağını da yerleştirdiğimde öpücük veren bir dudak haline geldi. Gözünü koyalım. Sanırım birazcık büyük gözlü oldu. Aynı şekilde beyazdan da yapabiliriz. Siyahtan da yapabiliriz. Şöyle yuvarlak baloncuklar yapalım.
Zeytinleri de deniz altındaki taşlar şeklinde buraya yerleştirebiliriz. Evet, afiyet olsun.